Ya arkadaş, ben bu zihniyeti anlamıyorum. Avrasya Tüneli'nden parasını vererek geçiyoruz. İstanbul'dan Bursa'ya gitmek doksan lira. Üçüncü köprü bilmem kaç para. Ya ben bu hizmet dediğiniz şeylerin hepsinin parasını ödüyorum da kullanıyorum. Ya ben otele gittiğimde, otelde parasıyla kaldığımda otelci bana kıyak mı geçmiş oluyor? Bakkala gittiğimde, parasıyla ekmek aldığımda bakkal bana kıyak mı geçmiş oluyor? Kipa'ya gittiğimde, Kipa'dan parasıyla ayağıma çorap aldığımda Kipa bana kıyak mı geçmiş oluyor? Devlet de bize kıyak geçmiş olmuyor. Ne yapıyorsak parasını vererek yapıyoruz. İstanbul'dan Bursa'ya gitmek doksan lira olmuş. Bazı arkadaşlar hala daha buna sevineceğim diye uğraşıyorlar. Arkadaş bir kendinize gelin ya. Kendi paranızla yapıyorsunuz ne yapıyorsanız. Hiçbir tanesi hizmet falan değil. Biraz kafanızı kullanmaya çalışın. Parasını vererek satın aldığımız şeyler. Adamlar yol yaptı. Adamlar yol yapmadı. Adamlar bize yolu satıyor. Parayla satıyor. Adamlar bize yolu parayla satıyor. Adamlar para yol falan yapmadı. Parayla satacakları otoban yaptı. İnşallah bunu anlarsınız günün birinde.